Hayalin gelir karşıma. Mutlu olduğum bir zamanda hayalin gelip durur karşıma. Kahkaham dizilir boğazıma. Tebessüm donar dudaklarımda. Sevincim söner hemen o anda. Gün doğarken ufkun başında hayalin gelip durur karşıma. Özlemin tüter canımda, hasret sancılarım artar. Gün başlamaz, biter orada. Bir küçük çocuk ağlarken hayalin gelip durur karşıma. Kalpten eşlik ederim ona. O anne, ben senin yokluğuna. Gözyaşlarım karışır rüzgara. Çiçekler rengarenk koktuğunda hayalin gelip durur karşıma. Duygularım üşüşür başıma. Kalbim çarpar, ruhum titrer. Sevemem senden başka asla.